Sayın seyirciler, Hande Yener'in iki sevilen şarkısı Acı Veriyor ve Kırmızı'nın yayını durdurulacak mı? Vedat Şen isimli bir iş adamı bu şarkıların eski sevgilisini kendisine hatırlattığı gerekçesiyle Yener'in müzik prodüktörü Erol Köse'ye şarkıları albümden çıkarması için tam 200 bin dolar önerdi.
Dur! Bunu hepiniz yapabilirsiniz. Tabii parası olanlar. Burada şimdi gündeme gelecek kişide de o paranın olduğunu sanmıyorum ama ilginç. Şarkı kafamı bozuyor, aç davayı. Olabilir, deneyebilirsiniz. Ama lütfen o şimdi asker, canı neler istere, lütfen kimse dokunmasın. Devam!
Adnan Çobansa iş adamının psikolojik destek alması görüşünde.
5 sene beraber olduğum bir insanımdan 4 aydır beraber ayrılmamızdan dolayı beni bir etki altına aldı.
Dur! Allah kolaylık versin gerçekten. Kolay bir şey değil.
Teşekkür ediyorum. Evet.
Yani durup dururken peki siz bu parayı kabul ettiniz ve şarkıları Back to the Future yaparak albümden çıkarmaya karar verdiniz. Öyle mi efendim?
Hayır efendim, öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok. Peki. Devam edelim.
Tabii üzüntülere kahrolduğum için şarkılar bende, hatta öbür şarkıyı da söyleyeyim. Kırmızı sana çok yakışıyor. Onu da istemiyorlar. Bunlar beni
Dur! Ya herhalde çok aşık. Aslında çok şeker geldi bana durum.
Evet, da
Yani haberlere çık, aşkını ilan et. Ne kadar güzel değil mi? Güzel. Demek ki baba kırmızı giyiyor ama hakikaten kırmızı giyse yakışır bence de. Devam!
bizi anlatan veya beni anlatan manevi bir takım sözler var. Ve karşılıklı oturulacak hukukçu hanım
Dur! Hangi söz beyefendiyi anlatıyor?
tanımıyorum. <laughs> Kendisini bilemiyorum.
Hayır, bir sözler anlar. Hangisi olabilir mesela? Hangi sözler? Sana kırmızı çok yakışıyor. Bence de aynen onu anlatıyor. Çünkü bu adam kırmızı giyse yakışır. Başka ne olabilir?
Boyunu göremiyorum.
Beraber oturuyorduk, iyi ki başka eve çıktım filan gibi sözler var sende galiba, olabilir.
Olabilir. Evet var.
Onun hayatı hakikaten, onun hayatı anlatılıyor ve hiçbiriniz farkında değilsiniz. Devam.
değer biçilecek. Neyse bu, tamamen bunun ortadan kalkmasını sağlayacağım.
Dur. Evet. Arkadaşlar sadece televizyoncuların gadrine uğrayan bu gençler değil, bunları izleyenler de inşallah bir açık hava psikiyatri hastanesinde tedavi olacağız topluca. Çünkü olacak iş değil. Şimdi birazdan izleyeceğiniz görüntüler içerisinde sinir bozukluğu dediğimiz şeyi göreceğiz. Sinir bozukluğu birçok sanatçılarda da izliyoruz. Mesela bir programa çıkıyor, orada birisi diyor ki hele hele Yapıyor. Güzel bir türkü. Kendi yöresini anımsatıyor. Şarıl ve şurul gidiyorlar bunlar ya. Ya bir rahat dur, herkes ağlıyor. Görmüyor musunuz televizyonlarda? Herkes hüngür hüngür ağlıyor. Ya insan seyreder kendini sorguluyor. Ya ben niye ağlayamıyorum? Niye gidiyorum? Bir yakınımın cenazesinde vakur bir şekilde duruyorum. Ortalığı galeyana vermek istemiyorum. Bir başkasının üzüntüsünü paylaşırken bağrımı yırtmıyorum, vakur bir şekilde duruyorum. Terbiye böyle icap ettirir. Birisi acılıyken ona bağrını açarak böyle <laughs> diye gidemezsin. Onun zaten acısı var. Ya da senin acını, acıları saklarlar medeni insanlar. E peki bu nasıl oluyor böyle şakır şukur ya? Yani hakikaten artık üzülecek hale geldi durum. Ama üzülmüyoruz, daha da çok eğleniyoruz. Neden? Çünkü çok komik ve ilk defa burada bir bardağın kafa arkasına vurulmak suretiyle kırıldığını göreceksiniz ki onu da lütfen evde denemeyin. Çünkü bayağı bir kafa lazım onun için. Taş kafa lazım, taş kafa böyle. Ki o bardağı ben çırpayım, kafamda kırılsın. Ben çarpsam kafam kırılır benim. Görelim.
1,5 senedir var ya, benle köpek gibi oynadınız, köpek gibi.
Saniye.
Sizin yüzünüzden ailemle kötü oldum. Sizin yüzünüzden hastalandım.
Sakin ol.
3 haftadır diziye başladım, 2 haftadır hastalıktan diziye gidemiyorum.
Sakin ol.
Hiçbir işimi yapamıyorum. Yazık, arama bir de burayı, arama.
Sakin ol.
İyice mahvetmeyin beni. İyice mahvetmeyin. Mahvetmeyin beni ya. Defolun gidin hayatımdan.
Sakin ol.
Defolun gidin.
Caner.
Azrail'iniz olmayayım, defolun gidin. Kendimi kestim. Kalktı dedi ki psikopat o kendini kesiyor.
Sakin.
Kimin için kestim lan kendimi? Kimin için? Gidin hayatımdan.
Acı dayın için.
Gidin hayatımdan.
Dayın için kes.
Gidin lan.
Sakin ol.
Buraya arayıp yapma terbiyesiz.
Sakin ol.
Dur. Bu hareketi çalışın, soracağım. Evet. Ya acı ve sevinç bir arada stüdyomuzda. Çünkü başka çare yok. Çok zor yani. Güzel hareket, ben yapamam. Evet. Devam.
Caner sakin ol. Tamam. Tamam.
Yapmayın.
Dur. Vallahi stüdyoda benim başıma gelse ben de Gülben Ergen gibi yaparım. Aa! Evet, devam.
Ne yapıyorsun?
Yeter lan.
Dur. Arkadaşlar, Türkiye'de komedi müthiş bir düzeyde hakikaten ve biz bunu bu insanlara borçluyuz. Bu yapılan esprilere borçluyuz. İşte komedinin iki üstün ustası, üstad, arka arkaya ekrana gelecekler şimdi. İzleyelim. Seyirciyi de arada gösterelim bence. Çünkü kahkahalarınızı tutamayacaksınız. Aydın. Görelim.
Çünkü gülmeye hazırlanın. Buyurun efendim.
Teşekkürler Ali. Her nerede yaşıyor ve yaşatılıyorsan.
Dur. Devam.
Number one'dan hepinizde one number in the books. Yes, okay.
Dur. Devam.
Kapatır mısın Cereyan geliyor. Ben özellikle tam ortaya bakayım ki iki kamerada beni rahatlıkla çekebilsin. Çünkü burada gerçekten önce sağa, sonra sola, sonra tekrar sola baktığımda karşıdan karşıya geçmek için adeta düşüncelere saplanıyorum. Sevgili seyirciler, şunu anlatmak istiyorum. Buraları yıkılıyor. Her gün bu kameranın peşine bir kameraman takılıyor.
Dur. Devam.
Kemerleriniz hala bağlı mı? Bence bağlı kalmaya devam etsin. Ama yavaş yavaş programımızın da sonuna geliyoruz.
Ama bir dakika, eğer kemerleri bağlıysa koltuk arkalıklarını dik duruma getirsinler. <laughs> Evet.
Şimdi o sesler çıkıyormuş arkadan. Ding, ding.
O ne feci bir şeydir ama değil mi? Yani şöyle.
Sana üç kız kardeşsin.
Dur. Şimdi ikinci büyük üstad geliyor. Gençler dikkatle izleyin. Devam.
Oya, buya, şuya.
Vallahi neşe getirdiniz, mutluluk getirdiniz efendim.
Neşe verdim, neşe! Polis.
<laughs> Buyurun efendim.
Çiçekten bahsedelim efendim. Şimdi bence çiçek önemli değil.
Evet, çiçek.
Çiğ kaldırıp çek daha iyi olur.
Çiçek yani, anladınız mı?
Evet.